Tamam. Devam. Kanser eksik kimya, hiçbir şey olmaz. Haydi bakalım. Toty öncesi, Toty paket açılışım öncesi son playofflar olduğunu düşünüyorum. Vasquez o yüzden nasıl oynadı ama on dördü getirdi bize. Abim getirdi on dördü. The Butcher F C. Adam kasap. Lloris, Van Dijk, Kimpembe, Kaka, Cantona, Jorginho, Mbappe çok iyi takım. Oo, Freddy de var. Orta sahası güzel. Kaka'yı yapmış. Belki de çıkarmış. Kontrole bak oğlum. O nasıl kontrol? Hadi Vinicius şunu atalım. Götür oğlum. Hah, sonunda ya. Vallahi sonunda. O kadar denedik denedik denedik. Atamadık. Geldik yine klasik zaten. Oyunun bu seneki en etkili atak tarzlarından biri. Kanattan süreceksin abi. İçeri çevirip gole atacaksın. Yemeyelim. Ya yemeyelim dedim oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Çok güzel. Oynadık orayı. Ya beyler. Allah'ım bu oyun beni ya her gün daha da sinir etmeyi nasıl başarıyor acaba ya? Yok abi istiyor. Ben yapacak bir şey yok. Ben ben hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum ben ya. Çıkarmayın onu oradan. Maça bak ya. Maça bak ya. Allah kahretsin. Yeşili vur. Lan vur yeşili ya. Baktığı yere vurmuyor.
Hadi kurtaralım bitsin. Orta. Aa. Ben kaçırırsam bitiyor. Hadi. Orta ya. Siktir git şimdi. Oğlum gole bak gole ya. Golün rezilliğine bak bak. Bak. Van Dijk. Bu ne abi? Böyle bir şey yok oğlum ya. Ne yapıyorsun sen yani? Bak. Bu nasıl bu nasıl bir şey oğlum? <gasps> Van Dijk harbi K- K G var oynamış abi. Bu ne? Vay be kardeşim ya. İkonlar. Evet. Ülke bölge. Buradan bir şey var mı? Shevchenko. Tamam. Prime Rooney. Hayır. Prime Rooney olmasın. Olursa kapatırım. Vidic. Tamam. Buradan başka yok. Hacı. Hacı var lan. Tamam. Hacı yok. Hayır abi. Hayır Yaşin hayır. Burası da bitti. Hadi Puskas. Bu olmasın. Evet bu benim Hakan. Hadi abi ya. Şu şuradan bir kere ya. Bir kere ya. Nijerya yok. Tamam orada da bir şey yok. Evet sıkıntılı yere geliyoruz. Hırvatistan, Suker falan. Aman. Aman. İngiltere oğlum. Senle buluşacağız bir. Hayır abi. İrlanda. Ay çok İrlanda çok sıkıntı. Oh tamam. Dalglish. Ben Dalglish'i vermeyeceğim bana hiçbir zaman. Tamam. Dalglish'i vermiyor. Larsson. Onu da sıyırdık.
Japon yok. Et olan hadi. Abi ya şuradan bir kere de bir Kamerun gelsin, ne bileyim. Gana, Gana gelsin. Essien. Best. The best yok. Yine stres bastı ya. Ah geldik. <laughs> Hadi gel. Buradan çıkarsak. Tamam. World Cup Drogba. Oğlum Litmanen. Laudrup kurtardık onu, kurtardık. Tamam, Litmanen gelebiliyor muydu bilmiyorum ama sanırım gelemiyordu zaten. Ama yok oğlum, üst düzeyi şey. Galler abi. Galler'den çok korkuyorum biliyor musun? X'tir, Rush'tır falan. Oh tamam. Hadi oğlum ya. Hadi oğlum Essen. Vallahi Essen. Puh. Tamam lan, burayı da atlattık. Burada Nedved. Tamam, top dokuza gidiyoruz gibi beyler. Aynen, B'de zaten bir şey yok değil mi? B'de bir şey yok. Brezilya falan onu geç. Aa şey. Stoichkov. Tamam, Stoichkov da yok. Burası bitti. Burkina Faso. Tamam, A'da zaten yok. Evet. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi ben ilk İngiltere ile başlamak istiyorum abi. Ben yaşayacaksam da bunu en başında yaşayayım. İspanya, hayır, İspanya açmayacağım, hayır. İspanya açmayacağım. İngiltere abi. Lütfen. Lütfen onu görmek istemiyorum. Oh. Tamam. Şimdi geldik Almanya'ya. Yani Almanya var abi sırada, Almanya. Hadi oğlum. Tamam, Almanya da gitti. Arjantin. Arjantin çok kritik. Arjantin çok kritik. Veron'dur. Ondan başka kim var? Veron. Ben de korktum. Ben de korktum. Hadi. Tamam. Lan Arjantin de yok. Arjantin, İngiltere, Almanya gitti. Abi İtalya. İtalya, İtalya'yı sıyırdıktan sonra İspanya'yı da sıyırırsak olay kopar. Bak bu kadar söylüyorum. Yok İtalya. İlk İtalya. Hadi. Oh, bu nereden var oğlum bende ya? Lan hadi hadi. Geliyor. Vallahi geliyor lan. Geliyor oğlum, dur. Porte Şimdi bak. İspanya, Portekiz, Hollanda, Fransa, Brezilya kaldı. Bu arada bir şey değil mi? Net İspanya. Net ya, net. Net İspanya ya. Ben ilk Portekiz abi. İlk Portekiz açacağım ya. Portekiz'de de çok çok var çünkü. Deco'dur, Figo'dur.
Yok abi, ilk Portekiz'i açacağım. Yok. Bundan sonra İspanya'ya açacağım. Hadi oğlum. Çıkar bizi buradan. Tamam, bu da yok. Buna niye bu kadar sevindim bilmiyorum. Lan dur. İspanya ya. Oh, burada bu kesin bu arada. Bu kesin. Bence kesin ya. İspanya kesin. İspanya kesin. Tamam Brezilya. Tamam Brezilya açalım. Brezilya. Brezilya açalım. Hadi. Lan. Hayır. Hayır hayır. Brezilya değil. Hollanda. Hollanda. Evet, ilk, ilk Hollanda'ya açacağım. İlk Hollanda'ya açacağım. İlk Hollanda'ya açacağım abi. İspanya'yı açmayarak seriyi bozdum. <laughs> Hadi abi. Açtım. Hadi. Lan. Beyler ben bakmak istemiyorum ya. Ben bakmayacağım abi. Ben ben bakmayayım ya. Ben bakmayayım. Ben şimdi şimdi İspanya zamanı, evet. Şimdi İspanya zamanı. Ben şurada açacağım oğlum ya. Vallahi bak. Ben, ben şurada açacağım, tamam mı? Bak ekranı da kapatıyorum. Dur sadece chat'i ayarlayayım. Bir dakika chat'i ayarlayayım sadece. Bu ekranı kapatayım. Bunu da kapattım. Tamam. Sadece İspanya'yı açacağım. Sadece chat'e bakacağım. Hadi oğlum. Hadi beyler dur. Şuradan zaten görmüyorum ekranı. Çarpıya bastım. Üçgen. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oldu? Beyler. Ne oldu? Boş ver, açma. Puh! Allah kahretsin. Allah kahretsin. Lanet gitsin. Allah kahretsin. Bunlara lanet olsun size. Oğlum ya. Abi param gitti. Ev gitti. İran halıları gitti. E yolda <laughs> yolda iki yüz elli K'yı kaybettik. <laughs> Ya vallahi ya. Bu ne oğlum ya? Ya olan bize oldu. Oğlum dur lan, Fransa'ya bakalım. Belki vardır ya. <laughs> Ya Lenk de olur mu ne be kardeşim? Şunu her ikondan sonra yapmayın ya. Bak adam bize nispet yapıyor. Ah, yeni çıkarmış puskası büyük ihtimal. Al, gol de yedik. Elbay hoş geldin ya. Çok şey kaçırdın. Gerçi kaçırdığın tek şey benim rezilliğimdi be. Başka hiçbir şey kaçırmadım. Yok kardeşim, nerede oyunda oynanmayacak yani. Oynanmayacak kartlar bunlar. Ah, bu da içine aldı. Bu dün Altay'ın yediği gol. Offside olmasa.
Bunun daha kötüsü yok yani, sen olayı fark etmedin herhalde. <laughs> Lucio, Eder Militao, heh, Mbappe, oh güzel takım. E ananın yani. Oğlum zaten yine bir şey değişmeyecek ya. Biz de biz geliştireceğiz, rakipler de geliştirecek. Ama benimki şimdi kötü yani. Bağlantıyı güçlendiremezsin abi. Server'a, tamamen server'la alakalı bir durum bu. Onun dışında istersen sen bin megabit internet al. Yine hiçbir şey değişmez. Ağırlık. Geçti geçti geçti, offside yok. Jairzinho. Ovayran. Çağırmazdım acil olmasa lan. Vallahi çağırmazdım. Ovayran. Aferin lan. Aferin oğlum. Aferin çocuğum benim. Bu paket önemli abi. E A bunu veriyorsa bir bildiği vardır. Tıraş olmuş. Olmuştum abi zaten. Evet, ışığı bile kaldıramadık. on coin'lik paketten. Oo, Nesta. Nesta'nın bu kartı bu arada fena değil. Hakimi ile başlayalım. dört dört. Oğlum bu ne ama ya. Hakimi çok iyi lan. Çok iyi oğlum Hakimi. Hakimi çok iyi. Yani dayanıklılık, agresiflik, güç, zıplama, defansif müthiş. Kart müthiş. Hakimi her yerde oynar. C M. Evet ama benim adamım ya. Adamım oğlum benim. Yüksek orta. Defansı niye? Ama zaten defansı biraz daha iyi olabilirdi aslında. Defansif farkındalığının seksen beş olması beni biraz üzdü. Driblingi güzel. Pasları güzel. Ben bu kartı niye beğenemedim lan o kadar? Daha Hakimi bundan daha iyi duruyor. Ah, Eder Militao orta orta. Driblingi, çevikliği yani güzel. Çok güzel. Reaksiyonu doksan dokuz olması bir defans için çok önemli. Defansifine hiçbir şey demeye gerek yok. Bu adam yer yani. Orta sahadan orta sahadan adam yer. Direkt oyun sonu.
İyi, Van Dijk seksen sekiz pace gelmiş. Van Dijk seksen sekiz pace ama kardeşim bu defans ne ya? Uf, bunda ne kafa golü atılır var ya. Çok iyi, bu da çok iyi. Yani defanslar zaten. Bir de Courtois'mız var. Courtois'ya çok bakmaya gerek yok. Gayet güzel. Bak gerçek. Oy oğlum Makelle bak beyler. Mesela şey Rose Knight, Rose Knight'ın kadroydu değil mi? Orada bir kesici bir adam eksiği vardı. İşte bak bu aradığınız adam olabilir. Agresiflik doksan, dayanıklılık doksan üç, gücü var. Zıplaması var. Defansif olarak her şey yerinde. Çeviklik, denge, reaksiyon, top kontrolü, soğukkanlılık üst seviye. Çok iyi. Kısa pas. Oğlum bu çok iyi kart. Çok iyi kart. Ka- bu ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şey Kante bu. FIFA yirmide yirmi birdeki Kante bu. Hatta daha iyisi. Ronaldinho'ya bir de bakalım. beş dört yüksek düşük. Abi bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Şutta şut gücü, voley, penaltı hariç, bir de uzun pas hariç her şey doksan üstü. Dribling'de, pasta, şutta yani. Çeviklik, denge zaten muhteşem. Driblingi, soğukkanlılığı, top kontrolü. Ronaldinho abi işte bildiğin Ronaldinho yani. Abi Pogba yüksek orta. Yani beş skill, dört zayıf ayak. Tamamen bir kesicinin yanında, mesela Makelele'nin yanında oynayacak bir kart. Ya da ne bileyim Vieira'nın yanında oynayacak bir kart. Defansif olarak kesinlikle kullanılmaz. Ama boyu çok uzun olduğu için o istediğin kıvraklığı sana vermez. Bu arada M D O oluyor. Sol orta saha oluyor. Gayet güzel. Çeviklik dengesi boyuna göre iyi aslında ama e, o dediğim gibi ofansif bir kart olduğu için dönüşlerde çok sıkıntı yaratır. Yani üst düzey maçlarda biliyorsunuz çok ani dönüşler maç kurtarıyor. Ani hareketler maç kurtarıyor. Bu kart onu yapamaz. Bir de onun haricinde orta saha oynaması için bence dayanıklılığı çok sınırda yani. Çok sınırda. Hani biraz daha düşük olsa oynamaz. Ama oynayacak kadar da yüksek değil. altmış beş dakika oynatacaksa ha, aynen öyle. Tam onu da anlatıyordum ben de. Aynen öyle. Çok sınır yani. Tamam. Tamam başla. Tamam. Almanya aç. Sonra İtalya aç. Ha yaptın onu tamam. Tamam yaptın tamam. Ee, Portekiz.
Tamam. İspanya'yı da sıyırdım. Portekiz gelsin bence. Portekiz. Aha. Oğlum bak ha bana Hierro çıkmış, ha sana Rui Costa çıkmış. Aynı şey. Ha İngiltere, Arjantin. Tamam. İngiltere ile başlıyorum. İngiltere. İngiltere yok. Tamam. Arjantin. Oğlum hadi Arjantin de olmasın. Arjantin de yok. Ee, İtalya. Hadi. Hah tamam bu vardı tamam. İspanya, Almanya, Portekiz tamam. İspanya. Haydi İspanya. Almanya. Portekiz. Portekiz de yok lan. Fransa, Hollanda, Brezilya kaldı. Fransa. Hollanda. Hollanda kaldı. Hollanda. Hadi be. Var mıydı? Vardı. Hayır bu yoktu tamam. Van der Sar bu arada gerçekten kötü değil. E güzel güzel. beş yüz, dört yüz kaldık. beş yüz kaldık bir kart. W. Gerçekten W. Güzel oldu. Brazil. Botner F C. Hadi bakalım. Lam, Kaka, Kol. Yani biraz değişik bir takım. Ama tabii iyi oynuyorsa her şey değişir. Kardeşim ben bu adama niye gol atamıyorum? Allah Allah. Adam çok basic oynuyor ama. Hah sonunda ya. seksen üç artı üç defanstan seksen dört, seksen üç, seksen üç geldi. <laughs> Bizi bekleyen paketler. Evet rakibimiz çıktı güzel. Geri kalan maçları vereceğim. Hiç uğraşmaya gerek yok. İki tane vereceğim. Diğer sonra da playoff'u bitireceğim. Tamam finallere ulaştık zaten. Playoff'ları sonlandırabiliriz. Çok fazla oynamanın mantığı yok. Şu anda tamamen artık toty paket açılışına odaklandık. Oradan güzel şeyler çıkartıp kadromuzu artık upgrade'lemenin vakti geldi. iki yüz küsür paket. Bakalım hemen kaç paketimiz olmuş. Yarın Rivals oynarız. Belki bir Jumbo Nadir, bir sekiz galibiyet. Tek şeyde zor ama Divi birdeyiz çünkü. iki yüz sekiz paket. Kötü paketler yok. Hepsi gayet güzel paketler. Tamamdır. O zaman kaçalım.